Ne oldu lan? Buldun mu Uygar ha? Ah buldun. Oğlum senin aklın bazen duruyor lan. Adam karanlıkta hepimizin içinden geçti. Kırmızıyı yeşil yaptı trafikte gördün. İlle de tutturdun evine gelip bakalım diye. Oğlum herif kurnaz teki lan. Hiç gelir mi evine?
Bunun bir arkadaşı vardı.
Hı.
Biz dövdük diye sinirlenmişti. Bak o herifi bulursak bizi Ali'ye götürebilir.
Arazi araştırmasına yarın gündüz gözüyle devam ederiz Uygar, olur mu?
Bunun ne işi var burada ya?
Tuğçe! Tuğçe!
Aa, Uygar Bey, siz miydiniz?
Sevda'dan haber var mı?
Yo, yani bildiğim kadarıyla en son siz alıp götürmüşsünüz buradan. Ne oldu ki?
Bak Tuğçe, eğer akıllı olursan cebin hiç görmediğin kadar çok para görür. Ama yok Sevda'nın yerini biliyor da saklıyorsan.
Saklamıyorum Uygar Bey. Hem sizin gibi bir adam her kadın için talih kuşu sayılır. Ha Sevda şu an bunun farkında olmayabilir. Ama eminim yakında da fark edecektir.
Şunu bir arasana, neredeymiş öğrenelim.
Ben aradım. Hatta annesi Hayriye teyze sorunca da aradım. Ama yok, açmıyor benim telefonumu.
Ya şu Ali denen herifin kıymetlisi yarım akıllı bir adam var. Neydi onun adı?
Hüdaverdi mi?
Ha işte her ne altsa. Onun evi nerede?
Yani bildiğim kadarıyla onun bir evi yok. Orada burada kalıyor.
Ha. Bak işte hanımefendiyi duydun. Arkadaşı yerleşik değilmiş. Yani bugün bulamayız biz onu. Hadi.
Oldu o zaman. İyi akşamlar.
Eyvallah. Uygar. Senin sevgilinden yürüsek. Ha? Bu kızın bir ailesi falan yok mu? Onlara söylememiş mi yerini?
Aradım oğlum, onların da bir şey bildiği yok.
Nasıl yok lan? Bu kız anasını babasını hiç mi aramamış? Ha. Belki de biliyorlar da senden saklıyorlar.
Ya ben de niye saklasınlar pilot? Ama yine de bir ağızlarını aramakta fayda var.
Hadi.
Ali oğlum, iyisin değil mi şimdi?
İyiyim Tuğrul Baba, daha iyiyim.
Aslında üstün başın kan olmuş. Bir değiştirsek iyi olur ama.
İçeride benim gömleklerim var kızım. Getir de bir bakalım. Birisi uyar herhalde.
Yok Tuğrul Baba yok. Uğraşamam şimdi onunla. De Sevda'nın her tarafı çamura bulanmış.
Söylesene oğlum. İçeride odada kızımdan kalma kıyafetler var. Hadi kızım.
Yok. Teşekkür ederim.
Olur mu kızım öyle? Madem çamur olmuş, bak beğenmezsen giymezsin.
Hadi git. O da yukarıda.
Pilot, siz burada bekleyin. Ben bir konuşayım geleyim.
Eyvallah.
Aşk denen şey ne acayip değil mi pilot? Şuraya bak. Uygar Sarıkaya gibi bir iş adamını bile ne hale getirdi.
Yani <clears throat> aşk tamam da ben bu kızdan bir şey anlamadım be Vedat. Bu Uygar bizden bir şey saklıyor ama ne?
Kafanda bir şey mi var?
Şimdilik sadece kocaman bir soru işareti var.
Uygar Bey, ben de seni arayacaktım. Bana yalan söyledin.
Ne diyorsun sen be? Ne yalanı?
Sevda'yı sen kaçırmışsın. Diğer adam da onu kurtarmış. Sevda annesine böyle söylemiş.
Diğer adam dediğin kim Köksal? Ha? Tanıyor musun da kurtarmış diyorsun?
Nereden tanıyayım ben? Kimmiş?
Sevda da daha tanımıyor. Herif katilin teki. Bir gecede onlarca adamı katletmiş bir psikopat. İlginç bir herif. Işıkları değiştiriyor. Herif karanlıkta görüyor.
Karanlıkta mı görüyor?
Evet. Nasıl yapıyor anlamadım ama karanlıkta görüyor.
Neymiş bu adamın adı?
Ne yapacaksın sen adamın adını Köksal ha? Ali'ymiş.
Bak Köksal, Ali öyle herhangi biri değil. Çok özel yetiştirilmiş biri. Öyle bir adam ki karanlıkta bile görüyor. Çok dikkatli ol. En ufak bir hata yaparsan bütün ailenin öleceğini bil.
Hayır. Olamaz.
Ne olamaz, ne olamaz? Ne anlatıyorum ben sana? Adam ölüm makinesi. Bak, eğer Sevda'nın yerini biliyorsan bir an evvel söyle iş işten geçmeden.
Bu Ali denen adam o adamları niye öldürmüş?
Hangi adamları? Ne diyorsun sen Köksal? Sen neyin peşindesin ya? Ha? Psikopatlığından öldürmüş. Sen bir şey mi biliyorsun yoksa? Sevda sana telefonda söyledi mi nerede olduğunu?
Hayır.
Nerede olduğunu öğrenirsen bana muhakkak haber ver.
Ne oldu Uygar? Ha? Öğrenebildin mi bir şeyler?
Ya yok, bunun bir şey bildiği yok.
E artık yarın bakacağız Uygar. Zaten bu saatten sonra onun yakasını sen bıraksan ben bırakmam. Artık bizim de onunla ayrı bir meselemiz var. Değil mi Vedat?
Öyle pilot.
Bizim tekerimize çomak sokmak neymiş ben ona göstereceğim. Karanlıkta özür dileteceğim. Karanlıkların adamı olmak neymiş ben ona tek tek öğreteceğim. Anladın? Hadi.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Hadi Sarp.
Bununla ilgili başka ne dedi sana?
Hangi adım?
Ya işte o beni kurtardı dediği adam.
Ha, beni kurtardı dedi işte, çok iyi bir adam dedi. Benim için yaralandı dedi.
Başka?
Başka bir de hoca dedi adam için.
Hoca mı?
Hı.
Yok ya, yok yok. O değil. Yok yok.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.